Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle hiç kimsenin yapmamış olduğu bir şey yapacağız. Türkiye'de daha önce yüz bin abone plaketi açan görmemiştim. Ee, daha doğrusu çoğu şeyi parçalamayı severim ve bugün yüz bin abone plaketini parçalayacağım. Daha sonrasında tekrardan birleştirebilirsem birleştireceğim. Ee, Instagram'a daha öncesinde bunun fotoğrafını atmıştım. Fakat o video silindiği için bir daha açacağım plaketi. Ama sonuçta ilk video olacak. Şimdi size şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere yüz bin aboneye özel gümüş bir plaket veriyor YouTube. Bu arada şurası kırıldı. Neyse, böyle daha fazla değişik video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer üç yüz like gelirse bu videoya bundan sonra daha farklı şeyler de açabilirim. Neyse. Biliyorsunuz olabildiğince size en kaliteli şekilde video sunmaya çalışıyorum. Bu yüzden lütfen siz de hak ettiğim sayıyı, hak ettiğim izlenmeyi lütfen verin. Sizi çok seviyorum, bunu biliyorsunuz. Ama ne yazık ki son zamanlarda izlenmeler düştü. Neyse şimdi şurada plaketin yanlarında, şurayı hemen size göstereyim. Şuralarda düz olarak açılan yanlar var. Ee, ben plaketi komple dördün, dört yanında sökmeyeceğim. Sadece şu kenarını, bir dakika, şu, şu kenarını ve şu kenarını sökeceğim. Daha sonrasında camı çıkaracağım. Yani şu kalıp tamamen çıkacak. Şimdi şöyle düz ucumu alarak kamera odaklanabilirse, kamera, kamera, kamera odaklanmıyor. Neyse. Şimdi direkt açıyorum o kenarlarını. Şöyle güzel bir şekilde açıyorum gördüğünüz üzere. Bakalım içinden ne çıkacak. Tabi plakete de zarar vermek istemiyorum aynı zamanda. Çünkü olur da kırılırsa benim için çok önemli bir şey olduğunu biliyorsunuz. Yaklaşık beş sene boyunca herhalde Türkiye'de bir kanalı açıp da yüz bin aboneyi yaklaşık beş yıl gibi uzun bir sürede yapan tek kişi benim. Yo, Servet abi var. Servet abiyi daha saymadık. O da dokuz seneyi doldurdu ama olsun. Neyse. Şöyle yavaştan plaketi açıyorum. Bu sırada kaslarımı da gösteriyorum ister istemez. Kusura bakmayın kızlar ve erkekler. <laughs> Kıskanmayın falan diyormuşum. Neyse. Şöyle açıyorum abi. Hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Çünkü yaklaşık dört tane video düzenledim bugün. Ee, biliyorsunuz olabildiğince hızlı bir şekilde video çekip renderlamak istiyorum. Çünkü sizi uzun zaman boyunca videosuz bıraktım. Onun karşılığını vermek istiyorum. Madem ki videosuz bıraktım, o zaman ben de günde iki tane video atarım. Neyse. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle güzel bir şekilde çıkarttık plaketin yanlarını. Tabi biraz sarsıntılı oldu. Ve camı çıkartıyorum şimdi. Camı da şöyle sakince çizmeden güzel bir şekilde çıkartalım. Gördüğünüz üzere burada Congratulations for subscribing yüz bin subscribers yazıyor. Yani öyle one hundred thousand herhalde, bilmiyorum, öyle bir şey. İngilizcem de şu anda aşırı derecede kötü. Ve burada sadece plaket kaldı. Bu kısımda herhalde sert bir karton gibi bir şeyle yapılmış. Kaplama da yapılmış ve çok kaygan olduğu söylenemez. Şimdi eski tornavidamız ile, yıldız bu arada ucu, Ee, o gümüş kısmı çıkartacağız. Gerçekten gümüş mü değil mi bunu anlayacağız. Kameraya da aynı zamanda bakıyorum. Her şeyi çeksin. Sonuçta plaket açmak o kadar normal bir şey değil. Bir de umarım bu plaketi yeniden yerine takabilirim.
Zarar vermem yani plakete. Umarım. Umarım yani. Şöyle. Evet. Ve çıktı. Son birkaç turu daha kalmış galiba. Ne oldu abi? Niye çıkmıyor? Allah! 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 Evet. Gümüş plaketimiz her ne kadar çok minik bir şekilde çizilmiş olsa da şöyle güzel bir görünümü var. Kamerayı da görüyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi gerçekten gümüş mü onu da anlayacağız. Gümüş olduğu söylenemez. Yani söylenebilir pardon. Belki kaplamadır tam bilmiyorum ama sonuç olarak gümüşten yapılma bir şey. Böyle güzel bir tasarımı var. Ve size şunu söyleyeyim. Ciddi ciddi çerçeveden daha ağır. Yani şöyle tutarak daha güzel bir şekilde yapabiliriz. İçinin de şöyle olduğunu göstereyim size. Şimdi tekrardan montajlamasını yapacağız abi. Çünkü sonuçta zarar vermek istemiyorum bu plakete. Çok değerli olduğunu size söylemiştim. Sonuçta beş yıl boru değil abi. Şöyle güzel bir şekilde. Var mı lan benim gibi baba yiğit? yüz bin abone olup da plaketini parçalayan. Sizin için bunların <laughs> hepsi falan diyormuşum. Ee, evet. Şöyle plaketin metal kısmını takarsak aynı zamanda arkadan da vidalarını verelim. Aynı zamanda üstünde parmak izi falan da kalmasını istemiyorum. İçine taktıktan sonra bir kez daha böyle bir hoh yapacağım. Hoh yaptıktan sonra herhalde kalmaz üzerinde iz. Bir kez daha sileceğim yani. Şöyle tekrardan küçük bir ikinci vidasını da takarsam, sadece böyle dişim gözüktü ya bütün video, neyse. Olsun. Gene de video müko. Müko ötesi. Şöyle güzel bir sıkmalar. Biraz daha fazla bastırmayayım da kırılmasın. Evet. Ve böyle. Evet. Şimdi camını takıyoruz. Camı da şöyle alırsak ve camı da şöyle sürüklersek. Burada umarım mousepad'e bir şey olmaz. Çünkü ee, keskin. Yani plaketin şey metal kısmı keskin. Umarım bir şey olmaz. Evet, camı da böyle taktık. Gördüğünüz üzere gayet sağlam. Şu ana kadar herhangi bir e, felaket gelmedi başımıza. Şuradaki metal kısımları yerinden çıkmış. Her birinin iki tane metali var. Şöyle kaydırmalı olarak takılıyor. Tekrardan onları da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle bir şekilde. Sadece kaydırma yapacağız galiba, değil mi? Evet. Sadece kaydırma yapıyoruz. Ve vidalarımızı yavaşça düzgün bir şekilde en azından yerlerine takıyoruz. Dördünü de koyayım, ondan sonra sıkma işlemine başlayacağım. Sıkma işlemine başlayalım abi. Ne kadar şey terimsel konuşmaya başladım.
Elim titriyor lan. Lan! Plaketin <laughs> plaketi şey yapamıyormuşum. Düzeltemiyormuşum falan, takamıyormuşum yerine. Çok kötü olurdu. Tam bir fail olurdu. Düşünsenize plaket kırılıyor şimdi. Yemin ediyorum oturur videonun ortasında ağlardım. Sonra prim yaptı derdiniz bana. Üzücü olurdu. Evet. Şu kısmı da şöyle takıyoruz. Dön dön dön. Dön. Evet. Güzel bir şekilde sıkalım ki yarın bir gün Allah korusun bir açılır maçılır kırılır. Dediğim gibi tekrardan bu sefer videoda olmayan bir <laughs> şekilde ağlarım. Çok saçma olur ya. Bu arada tripodum çok güzel değil mi? Biliyorum. Teşekkür ederim. Ee, kafamla düşündüm, dedim ki tripoda yüz yirmi lira vermek var. Aynı işlevi görüyor. Üstelik daha zekice, daha kurnazca. O yüzden öyle kullanmaya karar verdim tripodu. Ve tamam. Gördüğünüz üzere plaket tekrardan sağlam bir şekilde yerine takıldı ve thanks for subscribing and yüz bin abone falan filan. Gördüğünüz üzere böyle. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle değişik video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Her üç yüz like'da bir böyle değişik şeyler yapmaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bana destek olmak istiyorsanız videoyu paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden beni mutlaka takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Aynı zamanda plaket için de tekrardan çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Siz burada olduğunuz sürece ben böyle güzel videolar oluşturmaya çalışacağım. Yani en azından oluşturduğumu sanıyorum. <laughs> Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle O Ne Diyor'da tam beş tane test yapacağız. Biliyorsunuz yaz tatilinde, daha doğrusu kış tatilinde O Ne Diyor testlerine devam ediyordum. Fakat ee, evet ara verdik. Neyse. Şimdi sizden küçük bir şey istiyorum. Sadece iki saniyenizi ayırarak videoya like atmayı unutmayın. Her üç yüz like'da bir